Abi ben böyle bir şey daha önce görmedim.
Ortalaması 130 kiloya kadar ulaşan bir yağış düştü yaklaşık 2,5-3 saat içerisinde.
Mahsur kalan var mı? Gel gel gel.
Çocuğu bizimkiler alsın.
Al çocuğu.
Şu anda sahada 2137 personelimiz, 1161 aracımız ve iş makinamız başta itfaiye, İSKİ, yol bakım olmak üzere etkin bir şekilde ihbarları değerlendirip müdahale içerisindedirler.
Burası Başakşehir Millet Kıraathanesi Kütüphanesi. Yaklaşık 1,5 metreye yakın su var içeride.
Mahsur kalan var mı? Hadi gel.
Tamamız. Haydi.
Şu anda bir köpek kurtarıldı. Mahsur kalan.
O da doğru.
İlk başta geldiğimde ray seviyesindeydi su. Ray seviyesinden şu anda çok çok azalmış durumda.
Geçmiş olsun arkadaşlar. Geçmiş olsun.
Burası Arnavutköy Atatürk Mahallesi'nde selden etkilenen bir dış cephe fabrikası. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ekipleri saatlerdir çalışmalarını sürdürüyor.
Suyun seviyesi yüksekti. 30 santime yakındı yani ilk basıldığında. Bir anda su doldu.
Gece sabaha kadar bize yardımcı da oldular. Suyu halen de çekiyorlar.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmaları en yoğun şekilde sürdürdüğü noktalardan biri de Masko Mobilyacılar Çarşısı.
Geçmiş olsun.
Sağ olun başkanım. Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Başkanım görüyorsunuz.
Evet.
Geceden beri buradayız.
Küçükçekmece'deyiz. Bir işletmenin deposuna su basmış durumda. İstanbul Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri de şu anda olaya müdahale ediyor.